Bayağı. Gökdeni bu galiba. Herkese selamlar. Ne habersiniz? Nasılsınız? Arkadan da anlaşılıyor mu anlaşılmıyor mu? Berlin yazmıyor arkada. Yeni videomuza, yeni ee, travel vlogumuza Berlin, Berlin'e hoş geldiniz. Bakalım neler yaşayacağız Berlin'de. Şimdi bu Berlin için bayağı simgesi olan Brandenburger, Brandenburg'dan çıkıyoruz. Bayağı zaten gördüğünüz turist var. Buralar kalabalık biraz. Berlin'de ilk durağımız burasıydı. Şimdi şurada şöyle bir bina var. Tarihsel şeyler biraz. Tam Almanya'nın tarihini bilemediğim için araştırıp, yani bu sefer araştırıp gelemedim. Bir de Alman, işte Batı Alman şeyini biliyorum az çok. Ayrılımı falan o sırada Berlin Duvarı hikayesi falan. Bir onlarla alakalı birkaç video izlemiştim. Ama tam bir işte bu binalarda ne olmuş, neler olmuş. İşte bu kapı neden önemli, şu neden önemli, o kadarı tam bilemiyorum. O yüzden böyle her an bir sürü turlar da var. Dostlar, burası Almanya Parlamento binası. Daha demin söyle, yani çok şey yapmadan geçmişiz. Parlamento binası işte. Büyük kararlar. Böyle Almanya'da bu heykellerden çok çok fazla yapmaya çalışmışlar mesela. Şurada da var. Zamanın mimarisinde. Yapı bir bayağı büyük bir hükümet binası, parlamento binası. Kim bilir ne hararetli tartışmalar, kararlar döndü burada. İçeri giriş öteki taraftanmış bu arada. Şu yolun öteki tarafında. Bu taraftan neyle haberiniz olsun. Şehrin içinden zaten böyle bir nehir geçiyor. Bu da hani ne, şehir daha çok bunun etrafında kurulmuş denilebilir. Böyle tur var galiba. Şurada bayağı güzel bir bina olmuş. Bence bir sanat sepetle alakalı bir şeydir. Ya da yeni meclis binası falan da olabilir. Bilmiyorum şu an ne. Bu da bu taraf. Şurası Alexanderplatz olabilir. Şu kulenin olduğu yer. Bakalım. Dolanıyoruz.
Şöyle başladığımız yerin öteki tarafına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü diğer yapılar bu tarafta. Buradan yürüyelim. Şurada Madame Tussauds varmış. Babylon, Berlin. Belki girmek isterseniz siz haberiniz olsun. Kardeşler şöyle bir bina da var. Önemli bir bina. Zaten polisler kapamışlar böyle. Bilmiyorum şu Berlin'e nasıl bir vlog yapacağım, nasıl bir gidişatı olacak bilmiyorum. Şu an öyle geziyorum. Dümdüz ilerliyorum haritaya baka baka. Bir video olacak. Çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden konuşmayacağım bundan sonra çok fazla. Arkadaş şuradan bak o normal yoldan hep şey falan var. Bir su aldım. Türk çok belli hani zaten. Erikli su. üç euro aldım. Allah belanı. Pahalı mı yoksa bu? Kardeş ayıpla. Tamam böyle tarihi şeyler de var. Parlamento binası işte Brandenburg gibi falan filan. Ama hani normal Berlin insanı buraya gelmiyor anladığım kadarıyla. Sadece hani şu an böyle arada bir işi olanlar ve arada bir turistik gelenler geliyor gibi. Çünkü öyle bir çok bilmiyorum böyle bir şu an Berlin'e çok yükselmedim yani. Binalara da öyle çok yükselmedim. Normal. Yine alıştık artık falan. San Francisco'da da vardı buna benzer binalar. Şurası bir güzelmiş. Şur şuradan bir devam edelim. İşte o dün Şimdi beş euroya bir kafenin adı Einstein olduğu için hemen böyle bir alasım geldi. Zaten kahve alasım vardı şu sıcak havada. beş euroya şu boyutta. Türkiye'ye göre bir küçük boyutu ama beş euro normal. Amerika'da daha çok böyleydi geçen sene. Okey. Bir müze, stabil, stabil Kulturwerk gibi biraz resimli resimli sanatlı bir müze galiba. Orta bahçesinde herkes böyle chill chill takılıyor. Güzel bir yerdir büyük ihtimalle ama ben gerek yok şu an bir müze gezmeye. O kadar da merak etmiyorum. Şehrin yapısını insanların daha çok böyle o kültürü nasıl şey, bir kere bisikletle yaşıyorlar. Bunu çok net bir şekilde anladım. Onun dışında hani herkes bir relax. Onu bir tık bence bir relax herkes. Ya da şu anki olduğum yer öyle olduğu için de olabilir. Ve sabahki Hannover, Hannover şehri. Bir relax herkes. Kesin Max Planck'la alakalı bir yer. <laughs> Neden buradan çıkar? Mesela şimdi şöyle bir tespitim var. Sabahki Hannover'dan da yola çıkarak her yerde böyle kafa heykelleri var. Yani mesela bu bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz yirmi sekiz o civarlarda yapılmış galiba.
Mesela direkt burada hani diğer Avrupa şehirlerini çok daha gezmedim. Mesela bak gördüğünüz gibi her yerde bir kafa var. Şurada. Hani diğer Avrupa şehirlerini daha çok gezmedim. İlk Avrupa şehrim, ikinci Avrupa şehrim Hannover'dan sonra. Yani ilk ülkem yani Avrupa. Onlarda da bu kadar böyle heykel var mı? Hani her güzel o üniversite, Humboldt University. Bu kadar heykel var mı bilmiyorum. Şunlara bakacağım şimdi. Bilmiyorum yani, yoksa bu Almanya özel bir şey mi? Hani İtalya'da var onu biliyorum ama İtalya'daki artık Roma'dan gelen, Roma'dan gelen hani geçmişi daha çok olan bir şey. Hani buradakilerin hepsi bin sekiz yüzde hani max bin yedi yüz yani bin dokuz yüzlerde yapılmış şeyler. Öyle merak ediyorum bunu. Şöyle eski püskü şeyler var. Tarihten kitaplar, gazeteler falan. Böyle videolar falan, fotoğraflar falan var bir de. Güzel hani. Al. Selamlar. Şimdi dün kalan rotamızı devam ettirmeye gidiyoruz Müzeler Adası'ndan. Birkaç bir şey de öğrendim. Orası Müzeler Adası'ymış zaten. Yine o son kaldığımız yer yani bunlar hemen bir beş on saniye önce gördüğümüz yerler. Ve bayağı yani çok güzel müzeler var açıkçası. Şimdi onun devamına gideceğiz. Evet, biraz son noktasına geldik. Metrodan öyle indik. Direkt bunun altına metro oradan çıktık çünkü. Şöyle gösterelim hemen. Şöyle büyük bir bina. Bunun ve karşısında da şöyle bir şey var. Bunda da şöyle Main Kirche kilisesi var. Main Kirche. Yazısından almış bak şuradan. Abi Almanca bilmiyorum abi. Abi, abi Almanya'dan geldim. Başlayalım dedik. Şu arkaya geçeceğiz sonra. Orada da var bazı şeyler. İnsan tarihi müzesi falan şanlar var. Güzel, çok iyi müzeler var ama yani müze gezmeye de gelinmesi gereken bir şehir olduğunu keşfettik. Böyle şey yapmışlar, neden acaba? Gidebiliyor muyuz acaba? Kilitli. Şöyle bir şey yapmışlar iki binanın arasına ama karşıya geçseydim keşke önce. Ve şunları göreceğiz. Şöyle giriş on veya yedi buçuk euro yani. Bir şeyin müzesi var burada. Şöyle yakından birkaç çekim alalım. Daha buraya bir bisiklet kiralayıp bisikletle gezmek lazım ya. Zaten hani bağlıyorsun bisiklet bir yere, kimse almıyor. Hani burada milyon tane bisiklet olduğu için kimse niye alsın? Herhangi bir yere bağlayabiliyorsun yani yine. O, ya herhangi bir yerde değil mi? Az çok noktaları belli nereye bağlanacağını da öyle. Şurası bayağı güzel. Alt National Gallery.
Şöyle. Dünya Savaşı ile ilgili olabilir. World for Respect diyor. Dünya Savaşı Respect. Güzelmiş bu. Kapalı bir bölge orası. Böyle güzellik. Şöyle. Şuraya gidebilir miyiz? Bilmiyorum. Gideceğiz mi ya da uzak çok uzak gözüküyor yüzüme. Şunun içine doğru gidelim bakalım bir. Şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi mesela bu güzel eskilerden kalma bir yapı. Daha demin de bir sürü gördük zaten. Bu da mesela yeni, yani yeniden kastım son otuz kırk elli yılda falan yapılmıştır büyük ihtimalle. Ve bunlar çok yan yana Berlin'de. Bilemedim tam, hani biz de mesela İstiklal Caddesi'nde büyük ihtimalle. O bir tren istasyonu galiba. Aynen şöyle anlaşılmıyor şuradan. Tren istasyonu şeyi. Yani tren istasyonu buraya zaman yapmışlar. Sonra demek bir yerleşmişler ama böyle bir yorum geldi benden. Tren şeyinin diğer tarafına geçtim. Şöyle burada da varmış bu bizim kebapçıdan. Bizim dönerciden. Böyle güzel bir alanlar var oturmalık falan. Diğer tarafta da vardı zaten. Ya orası akşam güzel oluyordur. Bir gelmek istedim yani bu tarafa. Normalde bizim o gideceğimiz şurası bak arkamda kalıyor gördüğünüz gibi. Onun bir tık daha Alexanderplatz ilerisinde yani o taraflar. Çünkü taraf ama şuraları da çok beğendim. Bir yürüyesim geldi buraya. Ee, yani şu anki yürüdüğüm yere. O yüzden böyle bir yürüyorum rastgele. Her an böyle arkada olduğu gibi küçük bir şey çıkıyor. Yani her an çıkıyor zaten, görüyorsunuz her yerdeler. Yani Kayap Market. Ona bir girmeyi isterdim madem şunu almasaydım. Bu da bu. Hani Oralet var ya, hani limonlu portakal oralet ülkemizdeki. Onun böyle hani sanki şişe dibinde kalmış ya da çay bardağının dibinde kalmış. Üstüne soğuk su eklemişler gibi bir hali. Monbiot Park'ın içindeyiz. Bu da nehirin hemen yanında, şu taraf, diğer taraf nehir. Burada basket sahası, toplar var gördüğünüz gibi. Burası da insanların gelip takıldığı bir sabah sporu yaptığı bir yermiş hani. Şehir için önemli bir noktaymış galiba. Monbiot Park. Şöyle şeyler var burada. Şöyle B K. Nehre geldik. Bu da Müzeler Adası'nın arka tarafında falanız galiba. Oo, şurada şirin bir ortam var. Galiba daha demin söylediğimiz sonda altın olan yere geldik dostlar. Şöyle, ne ki acaba bu? Şurada yazıyor.
<laughs> Ama bilmiyoruz ne demek. Bugün bir daha da dünkü o güneşten gezdikten sonra kısım bir de hani böyle normal evleri, insanları gördükten sonra daha bir e, ısındım Berlin'e yani çok daha <laughs> rahat söyleyebilirim. Çünkü hayatın yani hayat görmedik orada, hani hep böyle turist turist böyle gezip şöyle bir forum müzesel bir şey var içeride. Hemen girelim. Hemen girelim. İşte böyle rastgele buraya gö- göremeyecektik mesela dümdüz gitseydik. O bence bayağı iyi duruyor. Acaba genel bir müze tarzı bir şey mi acaba bunları mı kapsıyor? Öyle bir şey galiba. Şu tramvayla geldik ve direkt tam olarak şöyle önüne bırakıyor dostlar. Çok fazla. Büyük bir tren istasyonu var, Alexanderplatz tren istasyonu. Aynı zamanda burası bir meydan. üç yüz altmış sekiz metreymiş. bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış galiba. Neymiş burası? Berlin Televizyon Kulesi'ymiş aynı zamanda. bin dokuz yüz doksan yılında ekleme yapılarak üç yüz altmış sekiz metre ulaşıyormuş. Öyle daha deminki bunun önündeki kilise de Orta Çağ'dan kalma bir kilise olduğu düşünülüyormuş. Hadi bakalım şimdi şurada şöyle bir size Almanya alışveriş merkezi göstermek istedim. Hem de ben kendim de görmek istedim. Normal bizimkilerle aynı tarz bir alışveriş merkezi. Ama daha geçmiş şeyler var bunun gibi mesela. Wow. Şöyle bir bilgisayara bakalım. Özelliklerini anlayabilecek miyiz? sekiz gigabayt RAM galiba. beş yüz on iki S S D. Böyle bir bilgisayar. Şimdi pretzel aldım, yedim. Yiyorum yani, yedim değil. Yiyorum. Belki hani duymuşsunuzdur daha önceden. Almanya'da ünlüymüş. Ee, nedir bu pretzel? Bizim çubuk kraker var ya, onun poğaçamsı hali. Daha büyük hali yani. O yüzden hamur kalıyor hafiften. Aynı tuzlu ve güzel yani. Okey. Yenir.
Direkt aynı. Tuzu falan. Bence bu daha ham, yani biraz daha fazla hamurlu. Daha sonra alamam diye aldım ve yedim. yüz yirmi dokuz. kırk euro. Aynı ya. Çok bir fark yok. Yanlışlıkla bir durak ileri gittik ama zaten şurası hemen beş on dakikalık mesafe. Az bir yürüme mesafesi var. Yani neyse. Yani şu çıkış tam bir Berlin çıkışı yani. Şöyle şu yeşillik var, bir şey var. Sonra şu bisiklet var. Ya burada bayağı bir da vardı. Ee, hep herkes gitmiş. Gezilecek yerler listesinde falan da gösteriyor. Oraya onun için geldik bu yolun sonuna. Yani çok da bir şey yok. Çok aşırı bir turistik değil. Fotoğraf çekilmek. Bina, iki tane binanın ortasından geçen yolda iki tane uzun bina vardı. Onun için geldik, çok da önemli değil yani aslında gelmesek de olabilirmiş gibi ama zaten metro falan geldik. Üf, ne anlatıyorum ya, geldik arkadaşlar. Geldik dostlar, aslında çok da bir şey yokmuş. Ben biraz bir tık yanlış yapmışım. Öyle bir turistik bir şey yok. Sadece burası da Potsdamer Platz olarak geçiyor. Yani meydan falan galiba anlamına geliyor bu. Yer, alan anlamına geliyor Platz. Hani meydan, Potsdamer meydanı gibi. E, genel burada da gördüğünüz gibi güzel büyük binalar var ve şurada mesela alışveriş yerleri var. Kıyafet falan filan. İşte en büyük iki gökdeleni bu galiba. Hani bundan daha yükseğini görmedim. Şu ana kadar zaten hiç görmemiştim Berlin'de. Dün anlattım. Hani hep üç dört beş katlı diye. En büyük diye bunlar galiba. Bir de. Ekstra karşılık yapılmış. Güzel, hoş bir görüntü oluşmuş mesela şu yoldan geçerken. Şöyle. Ve sonu semtine geldik. Gelecekten bir yer gibi. Çünkü üstü şöyle bir kapalı. Etrafta bayağı büyük. Ama içerisinde inşaat yapıyorlar gördüğünüz gibi. Biraz alışveriş merkezimizi bir tarzmış galiba. Son Center in the world. Yani evler falan olabilir. Burada eğlence tarzı şeyler gibi duruyor. Şunu şunu. Evet. Aynen hall diyor zaten. Böyle bir yer Sony Center'da. Şimdi bir iki durak otobüs gittik. Günlük on euroluk ücretimizde zaten bakmıyorlar. Ee, şimdi Topography of Terror diye bir müze var şu tarafta. Ona gideceğiz. Galiba şurası turistik bir noktaymış. Rehber ee, bir şey anlatıyor turistlere. Turistler bilgi veriyor.
Öyle. Havada. Neyse şurası ücretsiz arkadaşlar. Topografyada terör anlatıyor işte. Yani şunlar falan da Osmanlılardan kalan bir şeyin kalıntısı, bir binanın kalıntısıdır yani. Koymuşlar böyle. Mama bilemiyorum nedir ne değildir. Şöyle gidiyor daha bayağı sonuna kadar. Olarak bir araç galiba. Şu arabalara yönlen istemiş şunlara. Çünkü hep bunlarla alakalı. Bunun özelliğini bilmiyorum checkpoint'in ama büyük ihtimalle askerlikle alakalı bir şey oldu galiba. Orada hem böyle bir şey var hem de önemli bir nokta. Genel yine böyle insanların geçip geçtiği. Daha demin ki o topografya terör müzesine beş on dakika uzaklıkta Hard Rock Shop var, bir girelim. Onun, ona uzak Mauer Museum var, varmış hem burada. Belki biliyorsanız ne olduğunu. Museum kafe falan. Yani önemli bir noktası. O yüzden hem böyle e, yemek, snack yerleri de var. Kıyafet, mağaza tarzı şeyler. Nokta yine bir önemli nokta. Burada bir şeyler yazıyor. Mauer önemli bir şey galiba buranın. Şöyle bir şeyler yazıyor. Şurada da Mauer Museum. İşte burada var, ona girip öğrenmek lazım Mauer nedir, şu abimizin ne yaptığını falan. O yüzden checkpoint noktası. Charlie checkpoint noktası. Dostlar şöyle yanlışlıkla Berlin Yahudi Müzesi'ne gelmişiz. Hani Yahudiler ne alaka müze niye yapıyorsunuz ama yanlışlıkla size gelmişiz zaten. Selamlar Kreuzberg'den geldik. Şimdi dolanalım bakalım neymiş buranın muhabbeti, ne değilmiş. Zaten hemen şu otobüse geldim, şu arka sokağımda her dükkan Türk dükkanı falan yani. Levent böreği, İnegöl köfte, hasır köfte, yani Türkçe şarkılar, lezzet kremi, lezzet. Etraf. Şunun altında zaten o yazı. Şöyle onun etrafı da böyle. Bir çekelim bakalım neler var neler yok. Metro ile gelirseniz de şu durakmış arkadaşlar. Kottbusser Tor. Kottbusser Tor. Abi buradakiler hep beat, beatbox mı? Adım plaj. Direkt Türk. Şu tarafta da anlı gözüküyordur. Almanca Kreuzberg merkezi yazıyor. Öteki tarafında Türkçe Kreuzberg merkezi yazıyor. Wow. İstanbul süpermarket var.
Doğu Restoran. Konyalım. Konyalım da Konyalım. Öyle lamba bekleme falan yok. Hani yok ya ışığı yansın öyle geçelim, yok yani direkt. Directly geçiyorsun. <laughs> Buradaki bir inşaat oranı bile arttı yani. Hemen e, Kreuzberg merkezden çıkınca bir nehir, bir dere var. Şimdi kuğular var. Böyle koşu alanı falan, park gibi bir şey burası. Böyle evlerde bayağı grafiti sokaklar falan var. Kreuzberg. Şeyler de var burada metronun altında. Bize geldik köprümüz. Şu an artık Doğu Avrupa, Doğu Almanya'dayız. Doğu Berlin'deyiz. Bir hoş gözüktü orası gözüme nedense birden. Nehir, nehir çok iyi geldi ya. Şurada Uber var. İşte doğu yakası o duvar yani değil mi bu? <laughs> Duvarı galeri haline getirmişler. Bu duvarla alakalı bir şey anlatıyor. Bir şeyler yazıyorlar. Günter Schäfer, Sprint Road. O duvarın iç kısmında böyle şey. Sana şunlara falan da grafiti yapmışlar. Bunlar biraz daha böyle hani şunlar öyle değil ama artık şuraya doğru iyice hani yeni zamanda yapılmış, son on on beş sene yirmi sene içerisinde yapılmış yapılara dönmeye başladı. Hele hele şunlar falan böyle, şurada Mercedes'in şeyi var. Şurası mesela. Yani biraz mimari değişti yani açıkçası. Bu klasik grafitiye, duvara geldik. Herkesin şu anki gibi fotoğraf çekildi. Ben de bir kendim selfie çekeyim. Göreceğiniz gibi de en rağbet gören. Öyle aşırı bir kalabalık değil. Yani sıra beklemezsin sanmıyorum. Şu an ben dışarıdan çektiğim için öyle. Gelir çekilir gidersin hemen. Bakarsın diğer grafitilere falan da. Buradan nehir etrafında yürüyebilirsin. Güzel. Beğendim yani bu kısmı. Böyle burası da. Berlin Wall. Bu da köprümüz. Güzel. Bu nehrin... Oo, şurada oturulur. Nehrin bu kısmı daha güzel oturulur. Yani geniş. Şöyle gideceğiz bakalım artık. Böyle bir var. Köpek oynuyor. Alex. Güzel bir şeye benziyor. Şöyle şu diğer tarafta da güzel. Daha sonrasında burada Uber Arena var. Bu Uber Arena ve Uber Eats and Music Hall var. Yani büyük bir şey. Burası çok ama iki bin sekiz yılında yapılmış, bayağı büyük bu arada. Hani bizim İlker Sports Arena'ya göre çok daha büyük. Yani burası zaten ana şeyi buz hokeyi ve Alba Berlin basketbol takımı ve buz hokeyi takımı. Bambularına bak göstermek istedim. Sadece bir dahaki gelişime geleceğim buraya. Bir dahaki gelişime geleyim inşallah. Five Guys Almanya'da çok fazla var. Yani bir McDonald's kadar gördüm diyebilirim. Burger King'den Burger King gördüm Almanya'da bilmiyorum ama Burger King'den net daha fazla yani.
Öyle. Kayboldum kayboldum. Şuranın büyüklüğüne bakar mısın? Tüm ne varsa buradan geçiyor. R yediye bineceğiz. on yedi elli yedi yazıyor. Şimdi bana. Yemin ediyorum güvenliğe sordum en son. I want to go to Hamburg.